Merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft Pocket Edition'da şeye devam ediyoruz. Şey işte ya. Ha, Minecraft Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız ben burayı videoda düzeltirim dedim ama canım çok sıkıldı ve ben video dışında düzelttim. Şunları değiştirdim işte. Bu arada şunu Game Mode'dan yaptım ama şu lanet şeyi Game Mode'dan yaptım. Evet, acayip bir görünüm oldu. Ama hoş. Ama tavukçuk var burada. Bunları ben düzledim hilesizden. Ve Survivor'da düzledim. Size yemin ederim ki burayı Survivor'dan düzledim. Şunları hatta toprak vardı. Abi bu 0.14.2'de nasıl bir lag var ya? Allah'ım yarabbim ya. Hunger Games'teki lag'dan daha kötü. Ha, şurada topraklar var. Ve şu tarlamızı bir toplayalım. Sürekli acıkıyorum ya. Öf, yine mi et alacağım ya? Neredeydi et? Ha. Şuradan biraz yiyelim. Dur. Bu arada şuraya işte eşyalarım için, zırh, kazmam falan için buraya bir yer yaptım. Hatta şu yemeğin hepsini al. Şunları bir al. Bu arada yayla olta yapmışım da şu anlık gerek duymuyorum ben yay almaya. Bu bölümde ne yapacağız? İlk şu tarlayı biçmek istiyorum. Bu arada yeni skinim. Gerçi yeni skinim değil, öylesine almışım ben. Kendime çok güzel bir skin alacağım yani. Neyse. Bunlar da hemen büyümüş ya vallahi. Bunları bir toplayalım. Size yemin ederim ki bunları kemik tozuyla büyütmedim. Size yemin ediyorum. Yemin yemin kendime yemin ediyorum ki. Size de yemin ediyorum ki bunları ben kendi büyütüyorum. Şimdi şöyle şöyle. Şöyle. Şunları bir toplayalım abi. Şöyle bir buğday. Şimdi ben şunu yapsam daha hayırlı olacak benim için. Bir dakika. Ha. Şimdi şurayı bir toplayalım. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Evet, Nether'a gitmiştik. Bir bok yok Nether'da. Nether'da bir bok yok. Şaka maka. Nether'da bir bok yok. Hatta Game Mode'a geçip gezdim. Yine hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bomboş. Yani Nether'da bu sezon pek işimiz olmuyor. Hatta gitmeyi bile düşünmüyorum ben oraya. İlk biz şunları biçelim sonra. O abi üç yerden bir şey çıktıysa Allah. Bizim yemek sorunumuz pek yok gibi ama. Şimdi abi.
Orada ben Enderman, inekmiş. İneği Enderman zannettim. Nasıl bir adam ya? Gerçi adam dedim ki ben tabii. Evet. Dünyada bir adamım. Şöyle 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 şöyle. Valla daha da oyunu yapacak hiç kalmadı. Yemek gibi şey ya. Ben ne yapacaktım bu bölüm ya? Ha, büyü basacağım, büyü. Tamam. Aynen, bu bölüm eşyalarımıza büyü basacağız. Burada ben diamond kılıç yapacağım ya. Hiç şeyle uğraşamam. Demir kılıçla falan. Diamond, diamond, diamond kılıç. Bu arada daha kaç dakika? Abi hemen 4 dakika olmuş. Çok çabuk geçiyor bu ya. Öf. Şunları bir alalım. Yani şurada buğday var. Güzel abi, bayağı buğdayımız var ya. Bayağı yani. Bu tarlayı yapmamız iyi oldu. Şöyle burada da bir şey olmuş. Şurada buğday var. Ha. Şimdi bunları yerine dikelim mi? Oo, iki stek çıktı oldu. Bu tohumlara bir bak. Şöyle dikelim şunları. Oo. Hadi abi ya. Ha, bitti, dur. Şöyle yapacağız. Bence geriye bir stack kalır. Ya da 1,5 stack. Öyle bir şeyler. Oo, hemen büyüdüler lan. Yes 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 yes. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Şöyle dur, buradan yapacağız. Şöyle şuraya koy. Koy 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 koy. Evet, 0.15.0 daha full APK çıkmadı. 0.16.0 yaşıyor şu an. Hatta onun da videosunu hiç çekmeyeceğim. Şimdi hatta edeyim bak burada. 0.16 0.16. 0.16.0'da büyük ihtimal diyorum bakın. Büyük ihtimal End gelecek diyorum. End, evet. Bildiğiniz End. Bu arada 0.15.0 hakkında Mojang mı? Mojang mı? Yeni yenilikler falan çıkardı. Ben onun sayfasına falan gidiyorum. Görüyorum orada. Diyor ki adamlar.
Şeyi getiriyoruz diyorlar. Sırlar mesela kesin. Endi bir ihtimal getirebiliriz diyor. Ama attan hiç bahsetmediler abi. Atı hiç görmedim. Şimdi şeker kamışını ben video dışında toplayacağım. Hiç uğraşasın. Orada ben burada şey yaptım tabela. Şimdi şu büyü işine bir geçelim. Ha, şöyle abi yemek sıkıntımız hiç yok ama vallahi. Evet, bir şerefsiz geziyor dışarılarda. Yatalım abi. Ha, şöyle bir sabah olsun. Şu yağmur da geçsin ya. Geçti mi? Tamam, güzel. Şimdi ben ne yapacağım abi? Ben büyü yapacaktım değil mi? Büyü için ne gerekiyor? 2 elmas gerekiyor. Abi 12 ton elmasımız var. Daha ne gerekiyordu? Obsidian 4 tane miydi? Bakayım şuradan. Şurada çıkar zaten. Oo, kitabı nasıl yapacağız lan? Kitap neden yapılıyordu? Şeker kamışından yapılıyordu diye hatırlıyorum ama. Şeker kamışımız var mı? Var, tamam. Nasıl yapılıyordu kitap? Deri mi lazımdı? Aynen, deri lazımdı kitaba. Bir dakika. Derimiz var mı? Var, 19 tane, güzel. Şimdi şuradan bir kitap yap. 3 kağıt şey bir de. Öyle yapı. Aynen. Aynen. Şimdi şuradan bir büyü masası yapalım. Oley, büyü masası yaptık. Büyü masası yaptık. Bunu ben alt kata yapacağım. Alt kata yer yapacağım ben. Dur. Dur, baltamız var mıydı bizim? Balta. Ha, şöyle. Abi şuradan bak ineriz mis gibi, tamam mı? Dur şunu da şöyle fazla. Eyvah! Aa, aslında buraya yapabilirim aynen. Aynen abi, ev. Ula korktum ama. Dur bari yerine koyayım şunu. Aynen abi, buraya yaparız biz bunu. Kırık taş alayım. Kırık taş alayım bir dakika. İlk şurayı bir abi var oda yapacağım şuraya, dur. Mis gibi bir oda yapacağım şuraya ben. Şuradan aşağı inilsin şöyle bakın. Şöyle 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 şöyle. Ha, şuraya bir oda açalım. Abi her yerden maden fışkırır mı? Bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim. Bıktım abi ya.
Vallahi söyleyeceğim ama. Allah Allah. Dur şurayı bir blok daha genişletelim. Dur şuraya bir blok daha genişleteceğiz. Şuradan. Bu ne abi? Her yerden maden ya. Bıktım madenden ya. Oyunun bug'ına sıçayım. Ne biçim bir bug bu ya. Ha bu bak, bu iyi. Mis gibi bir şey yaptık biz buraya. Oh, elmas kazma da şakır şakır kırıyor abi. Şöyle ha aynen. Şu üstü de şöyle kapatalım. Mis gibi. Ben bunları kapatırım ha. Ben buraya güzel şeyler yaparım. Neyse. Şimdi kitaplık nasıl yapılıyordu? Kitaplık biraz acayipti. Ne gerekiyordu? Tahta gerekiyordu abi. Kitap, bir sürü kitap gerekiyordu. Dur şuradan bayağı bir kağıt yapalım biz. Aa, harita. Neyse yapmayacağım. Abi kitaplık yapımı biraz sıkıntı ya. Çünkü fazla şeyimiz yok ki. 31 lapis abi, muhteşemiz. Şu meşaleleri bir alalım, bir işimize yarar. Az birazdan. Abi dur ya, kaç dakika oldu onu bir 10 dakika olmuş, tamam, az bir süre kalmış. Bu bölüm büyü basamayacağız gibi ama. Abi tahta tahta ha, tamam. Abi biraz şeker kamışı lazım bize. Bir creeper gelmez inşallah ama. Hayır abi, bu ne biçim bir lag ya. Şeker kamışı ha şurada. Abi topla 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 topla. Topla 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 topla. Şimdi suyun içinde var mı ya? Hiç bakmak istemiyorum. Yani girmek istemiyorum. Tamam abi, hepsini almışız. Şimdi gidelim şöyle. Şunları da toplayalım. Topla abi. Tamam, bir stek oldu işte, yeter. Şimdi abi şuradan kağıt, tamam. O bir kitaplık yaptım. Ha, kağıdı çevir abi. Çevir çevir çevir. Yap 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 yap. Şimdi 14 tane kitap abi yani. Bize bayağı tahta mı lazım? Bir dakika.
5 tane nasıl yapabiliyoruz ya? Tane, tamam, tahta, kitap, kitap. Kitabımız mı bitti? Anan aklına ta ya. Benim inek kesmem lazım. Şunları bir gidip koyalım da. Bu ne o? Şimdi şuraya aynı. Şuraya bir ışık koyalım. Gözünü seveyim. Lan şey de bitti. Şeker kamış. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş. Şimdi biz bunu yanlış koyduk. Şuraya bir masası versin. Şunu abi ben onu hiç gidip tekrar yapamam. Şöyle mis gibi. Ben burayı video dışında düzenlerim abi. Güzel. Ha, bıktım lan, bıktım. Burada ne biçim olmuş ha. Neyse şurayı bir kapat ha. Şöyle. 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 Ha, şuraya bir masası. Şunu şöyle yerleştir. Şimdi evden bir lapis alacağım. Ben burayı bayağı düzenleyeceğim ya. Ben bir evden lapis alayım abi. Tamam mı? Bir lapis alalım biz. Bakalım dur, lapis nerede? Ne koyacağım abi. Heh. Şöyle tamam. Şunu da bir yiyelim. Şöyle gidelim abi. Ha şurada. Değil mi? Nereye? Ha tamam. Gelelim abi şuraya. Tamam mı? Mis gibi. Şuna bak şuraya mesela kazma. Ben yeni kazma yapacaktım da. Diyor. F. F. Bak ben bunu yaparım abi. Şunu yapacağım ben abi. Vallahi yaptım. Şakır şakır kırar şimdi bu. Şakır. Aynen şakır şakır kırıyor. Tamam neyse bu videomuzun burada sonuna gelelim. Artık enchant işini bir dahaki bölüme bırakacağız. Neyse bu videomu da sonuna gelelim. Videoyu like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ve şimdilik hoşça kalın.